Merhaba, iyi günler.
Gümüşhane'nin bir kısmı çoğu Kürt memleketin en güzel yerleri var. Yani Kürt
Hayır, e, şey doğa olarak tabii de ama yani kötüden geliyor diyemeyiz. İnsanları yani yerleşim olarak
güzel, güzel. Yani şey olarak, doğal olarak söylüyorum zaten. Doğal olarak memleketin, yani bir de bizim bakış açımız, biz dağcı, dağ seven insanlar olduğumuz için dağ bizim için özel, güzel.
ya vahşi doğa e, diyebiliriz.
Vahşi doğa.
Ama e, yerleşime uygun değil. Yani sevmiyoruz.
Kesinlikle ya bana sorsa hepsini dışarı atarım, boşaltırım orayı.
Yani evet, boşaldığımız olsa tam e, vahşi bir doğa güzel haline benzer.
Efendim? İyiyim Sayın Almancı Barış Bey, siz nasılsınız?
Ama şey olarak güzel.
Hayırdır, Türkiye'ye mi geleceğim de paran çok da Türkiye'ye mi geleceğim harcamaya? Ha, buyurun. Estağfurullah, buyurun.
Ara.
Ha? Aha.
Aranız nasıl?
Aramız
Yok ya. O kadar çok uzak.
Yakın on beş kilometre.
Ya ne demek yok?
Saatte dört kilometre yürüdüğüne göre dört saatte alıyorsun.
He? Ankara'da Türkiye'de, Ankara'da. Kampta değil de Necmettin abi gitmedi kampa.
Bu ne?
O çok fazla kamplara katılmaz.
O bir kertenkele değil mi? Kuyruğunu bacaklarını alacaksın, götünü atacaksın.
Ha. İstersen ben bir telefonunu alayım mı Necmettin abinin? Sende Necmettin abinin telefonu var değil mi?
Var, var.
Tamam. Ha?
Kim istiyor onu? Adamına göre.
Ben o aradım olmaz. Ben aradım olmaz. Sen arayacaksın, diyeceksin ki Necmettin abi, ben e, İzzet Özgün'ün oğlu Barış. Tamam mı? E, ben kampa geldim burada. Kampta beni içeri almıyorlar Necmettin abi. Gene bir şey yapabilir miyiz? Açıkça bunu net söyleyeceğim.
Neredeki kampa? Neredeki kampa gelmiş?
Hollanda'daki kampa.
Ha, kampa geldi ha.
Bak yok, bu işi gücüm var demez. Yani sen ben e, buyurun ben ar, ar, aradığın için memnun da olur.
Tabii ha.
Hayır, iş, bunun işi yok. Bu iş düşmesi değil. Bu bir zevk. Vereyim mi?
Bizim atom karıncanın abisi misiniz siz?
O, o, o zaman sen bütün yaşlarda.
Ha, nerelerdedir atom karınca?
Yani benim tanıdığım kimse yok
Herhalde Bayburt ya da Trabzon'a gittim.
Ha, epey zamandır
Trabzonspor'da biliyorsun.
Evi bu istemiyorum ya.
görmedim ya.
Hı.
Yok.
Kışın geldiyse kapalıydı burası.
Benim tanıdığım bir pis Gargaran, başka pis yok.
Şimdi benim yok işte çocuklarım
Tamam. Necmettin abinin ben.
Azmi abicim alabilir miyim numarayı bir zahmet? Alayım da hemen şey yapayım, vereyim ona.
Ya
Söyle.
sıfır beş yüz otuz iki
sıfır beş yüz otuz iki yaz yaz sıfır beş yüz otuz iki
iki yüz on sekiz
iki yüz on sekiz.
I'm sexy, I'm sexy.
Ya doğru söyle bana ya.
altmış bir altmış bir.
altmış bir altmış bir. altmış bir altmış bir.
Dayı sen mi var?
Ee, kardeşi, abisi, abisi.
Her şeyi altı senede yaptım bunu.
Amcası, abisi. Var ya Güneş, Güneş Sanat Merkezi.
Yok. Hayatım boyunca kimsenin elini öpmedim.
O, o.
Şerefim üzerine yemin ediyorum. İnan bana. Böyle şeylere alışkınım.
Ben yetmiş altı yaşındayım, hayatımda hiç kişiye taviz
Hı hı. Hı hı. Evet.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
vermedim daha. Ben devrimciyim.
Bak ben
Evet, evet.
bak bir şey diyeceğim sana.
Tamam, sen de ki ben Berzigana'dan İzzet Özgün'ün, e, Almanya'daki İzzet Özgün'ün oğlu Barış.
Ben on iki elli geçelim. Bak. Ben bak.
E, Necmettin abi.
Dinle beni.
Necmettin abi biz e,
Gel gel.
O ne anlatıyor abi?
kampa geldik. Kampta içeri giremiyoruz. Yapabileceğimiz bir şey var mı? Aynen bu şekilde söyle.
Evet, ben
O
Siz anlatıyor devamlı.
burada kaşkaval Nazım abi yazdı Piraye ki sana kahvaltı yapıyorum.
Tamam, tamam. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Bunda kaşkaval dedim.
Fotoğrafları at bana.
Ya siz benim hemşerim gibi.
Fotoğrafları çek, çek at bana.
Ben de aklımı kendisine verdim.
Heh.
Sen burada kaşkaval, ben köy çocuğuyum. Nasıl anlatabilirim kimsesizliğimi, köpeğimi?
Oğlum ayarlayıp Ramazan'a gelme buraya. Tamam, tamam, tamam.
O tablo neyi anlatıyor?
Ne istiyorsun? Tablo istiyorum.
Evet.
Başka bir şey istemiyorum. Tamam. Hadi öpüyorum.
Evet. Evet. Hiçbirinin kafası yok ama değil mi?
Evet. Soru işareti yukarıda.
Bu ne anlatıyor diyor.
Amca.
Efendim?
Hadi iyi günler.
Nereye? Gidiyorsun.
Gidelim, evet.
Güle güle.
Hadi iyi günler.
Şey ne düşündüğü belli olmuyor.
Ya bırak Allah yeter.
Hayır abiciğim.